Merhaba top merhaba merhaba Toprak Oyunda takipçileri. Ben Toprak Oyunda. Bugün sizlerle beraber elması çalma oyunu oynayacağız. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve oyunumuzu özetlemek gerekirse kısaca bu. Hmm, şu anda bir tane elmas çalıyoruz. O elması çalmak için çılgın çılgın maceralara atılıyoruz. Bu maceralara atılırken <clears throat> seçenekler çıkıyor önümüze. Onları onları kullanarak elmas çalmaya çalışıyoruz. Ben içine sızmak diyeyim. Hmm. Işınlayıcıyı deneyeceğim. Çıktık ya. Birazcık saçma oldu ama.
Hey, look, Penny.
Bozukluk diyor. Tel. Çekiç. Bu çok saçma olacak ama. <laughs> Elmas çaldı. Aha. Hmm. Top. İşe yaradı mı? Yeniden deneyelim. Tahta diyelim.
And after that, they just up and arrested him. Whoa, really?
Aha, bu işe yaradı.
Yeah.
Ya buranın hali nedir? Ya yeter mi?
Elmas diyelim. Yolu kazandık. Oyunu kazandık. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar.